Allah kahretmesin ya. Sakarsın Yıldız işte, sakarsın.
Yıldız, iyi misin?
İyiyim, iyiyim. Muayeneye gideceğiz ya, ben hazırlanıyordum. Panikten parfüm şişesini düşürdüm. Ferman, ben bütün gece uyumadım. Hep kötü kötü rüyalar gördüm. Sen bana kızacaksın ama bana olmayacakmış gibi geliyor.
Evet kızıyorum. Kendini böyle hırpalamana, işleri oluruna bırakmamana kızıyorum. Seni böyle gördükçe içim parçalanıyor.
Yani hamile kalsam bile yine düşürecekmişim gibi geliyor.
Öyle bir şey olmayacak. Hatta bence aşılama yapmamıza bile gerek yok. Doktora duydun, ikimizde de problem yokmuş. Hem daha önce hamile kaldın.
Peki o zaman neden bir senedir kalamıyorum?
Bu kadar kafana taktığın için olabilir mi acaba?
Ha, doğru. Suç bende tabii.
Yıldız, seni o kadar çok seviyorum ki. Kendini hırpalamana dayanamıyorum.
Ferman, ben hazırım, hadi çıkalım.
Çıkalım. Efendim anne. Yok, birazdan çıkacağız. Tamam anne. Tamam. Ama izin verirsen önce bir tedaviye başlayalım, ondan sonra tavsiyede bulunursun. Bizim bir acelemiz yok. Tamam, biliyorum anne. Tamam, sağ ol. Hadi elinden öpüyorum. Yıldız da öpüyor.
Ne diyor?
Annem biliyorsun. Senden benden daha heyecanlı. Tedaviyi merak etmiş.
Annen benden nefret ediyor.
Yapma Yıldız.
Kadın haklı. Oğluna çocuk, kendisine torun veremedim. Kim ne yapsın böyle geline?
Saçmalama. Annem seni sever biliyorsun. Ben ceketimi alayım da çıkalım, olur mu?
Hı.
Şu tedavi bitsin, seninle bir yerlere kaçalım ha? Ne dersin? Ne zamandır doğru dürüst tatil yapamadık. İtalya'ya gideriz. Hani sen balayımızda istemiştin de ben istemedim diye gidemedik ya. 2 hafta sonra ayarlayayım kaçalım ha? Ne dersin?
Şimdi 15 gün daha mı iğne yapacaklar bana? Peki ya yumurtalar istedikleri sayıya ulaşmazsa? Hı? O zaman ne olacak? Boşa kürek çekiyoruz. Hepsi hayal. Ben biliyorum. Hiçbir zaman mutlu tam bir aile olamayacağız biz.
Sırf çocukla mı aile olur? Ha? Hayatta çocuktan başka mutluluk yok mu Yıldız? Ben de istiyorum. Belki senden de çok istiyorum. Ama biz zaten bir aileyiz. Çocuğumuz olmadan da pekala yaşayabiliriz değil mi? Böyle giderse iyi olan şeyleri de yok edeceksin.
Hoş geldiniz.
Kimmiş Nazire? Aa, hoş geldiniz, girsenize.
Hoş bulduk.
Yıldız.
Ben misafir odasındayım.
Yıldız size emanet. İlk iğneyi oldu bugün. Hiç tadı yok.
Sen merak etme oğlum, biz bakarız ona. Doktor ne dedi?
15 gün daha iğne olacak. Ondan sonra da aşılama yapılacakmış.
İnşallah tutar bu sefer.
İnşallah da kendini çok üzüyor. Ona iyi bakın olur mu?
Merak etme.
Hoşça kalın.
Güle güle oğlum.
Güle güle.
Ben bir şuna bakayım Nazire.
Tamam ablam.
Nasılsın kuzum? Ağrın sızın var mı? Yüzün gözün hiç öyle demiyor ama. Bak, sen bu işe bu kadar takarsan çok üzülürsün.
Anne lütfen. İyiyim ben, konuşmayalım.
Dinlen. Sıkma canını. Aman. Ne olacak bu kızın hali böyle? O kadar üzülüyorum ki. Hayır, elimden de bir şey gelmiyor.
Ben sana söyleyeyim, hep o cadı kaynanası yüzünden. Çocuk da çocuk diye kızın başının etini yedi. E bizim bir de korkuyor kocayı kaybedeceğim diye. Vallahi haksız da değil ha. Çocuğun sabrı taştı taşacak. Annesi bıdı bıdı her gün tepesinde.
Aa, ağzından yel alsın, o nasıl laf Nazire? Hem Ferman bir çocuk meselesi yüzünden Yıldız'ı bırakmaz ki.